Allah'ımız sevilmeyi ister, sevilmeyi sever, kıskanır, övülmeyi sever. Yani başka bir şeye gönül verdiğin zaman sıradan bir suç değildir bu. Bu çok büyük bir suçtur. Çok büyük bir suçtur.
Biraz açalım mı bunu? Ehline malum ama ne demek istiyor hocam diyenler var.
Oh.
Allah nasıl gayurdur? Neyi kıskanır?
Bir hadisi kutsi'de gösteriyor. Alimler izah etmişler. Şöyle ki, ey kulum, ey Ademoğlu, seni kendim için yarattım. Her şeyi senin için yarattım. Senin için yarattığım şeyler seni benden alıkoymasın. Yolunu kesmesin. Ben seni kendim için yarattım. Bana yar ol, bana dost ol. Fuhşu bu yüzden men etti diyor izah eden alim. Fuhşu bu yüzden men etti. Yani şöyle oluyor yani anlaşılan. Ben sana cennet hazırladım. Rahman suresinde defalarca değil mi? Tavsif ediliyor bir de yani oradaki nimetler. Yani her şey, oradaki her nimet tavsif ediliyor. Bunları senin için yarattım. Sen neye takıldın kaldın da? Sen neyin peşine düştün de? Neyin hatırına beni terk ettin? Bana sırt çevirdin. Gayret, kıskanma. Günümüz Türkçesinde zayıflayan bir kelime bu. Kıskanma diyoruz. Ne kastedildiği anlaşılmıyor. Haset mi, gayret mi? Çünkü biri olumlu, biri olumsuz kıskanmadır. Ve taban tabana zıttır. Kişide haset olması hiç arzu edilmez. O kişiye selam vermeye değmez. Gayret olmasıysa onu baş tacı yapar. İkisine de kıskançlık deyince kavram kargaşası oluyor. Bu gayret, bu hadisi şey, bu meseleyi anlatan, işte İmam-ı Gazali'den naklen söylüyorum ve İmam-ı Rabbani'den. İslam Ahlakı diye bir kitap geçti elime de orada her ikisinden donelerle bu sevginin disiplini anlatılmış. Mümin mümine gayret eder, kıskanır. Mümin Allah'ına gayret eder, kıskanır Allah'ını. Allah kuluna gayret eder. Üçünü de izah ediyor. Şimdi ben sana nasıl gayret ederim, seni nasıl kıskanırım? Baktım ki yanılmışsın, çamura düşmüşsün, pis bir yer, yakışmıyor sana. Girerim koluna. Yani o kahri çekerim, üstünde çamur mamur pislik bir şey varsa da. Gel Serdar, bu olmadı sana ya. Ya sana olmuyor bu ya. Yani derim, biraz bana sitem edeceksen edersin, ona da katlanırım. Koluna girer, seni temiz yere götürürüm. Yıkarım, yıkatırım, yıkanmanı sağlarım, temizlenmeni sağlarım falan. Yakışmaz sana orası derim yani. Bu çirkinlik sana ol, olmadı derim. Kul Allah'ına nasıl gayret eder?
Ben güzel bir Müslümandan şöyle bir söz duydum. Güler yüzüyle, tatlı diliyle herkesin gönlünü cezbeden bir insandı o. Kızdığını gören yok. Mülayim, müşfik, merhametli, cömert. Ama bir gün şunu anlattı. Bazı kardeşlerimin, arkadaşlarımızın çocuklarını sabah namazına kaldırmakta gevşek davrandıklarını, uykularına kıyamadıklarını işittim. İnanmadım. Olmaz. Arkadaşlarımız böyle bir şey yapmaz. Ama ez kaza, yanılıp şaşıp Allah göstermesin böyle bir şey yapıyorlarsa kim olduğumu unutup boğazına sarılmak geliyor içimden dedi. O anda yüzüne baktım, bembeyaz kesilmişti. Böyle bir öfke, böyle bir gazap, böyle bir celal daha önce hiç görmedim. Ne o? Rabbimin emri çiğneniyor diye gayret.
Eyvallah.
Allah'ımın emri çiğneniyor, olmaz diyor. Olmaz diyor. Oğluna döndü. Bak dedi. <laughs> Ahmet, beni evlat katili yapma dedi. Farzları ihmal edersen evlat katili olurum diyor. Yani. Şimdi bu bir sevki tabii veya içeriden gelen bir patlama hali bu yani. Okunarak öğrenilerek falan bir şey değil yani. Ha, dedi ki arkası dolu olunca söz dedi. Vuruldum böyle çak diye düştüm yani. Utandım da korktum da. Neymiş? Uykusu tatlıymış. Allah Allah, cehenneme gidiyor çocuk, sen kaldırmıyorsun. Bir tarafı Rabbimin emri çiğneniyor. Bir tarafı. Abdülhakim Arvasi Hazretleri bin dokuz yüz otuz beş senesinde Ankara valisinin zulmüyle, İstanbul valisinin eklenen zulmüyle <laughs> Menemen'de hapis yatarken Kaşgari dergahındaki, Eyüp Sultan'daki dergahtaki evine baskın oldu. Hanımını sürüklediler. Saçı başı açıldı hanımefendinin ve bu ızdırabı hanıma bu eziyet yapıldı diye talebesi anlatacak. Menemen'de cezaevinde korka korka üzerim diye korkuyor, ağlaya ağlaya anlatıyor. Başı açıldı diyor annemizin diyor, polisler geldi böyle böyle oldu filan. Abdülhakim Efendi ağlıyor ve diyor ki Allahu Teala'nın namusu bugün ayaklar altındadır diyor. Bizim namusumuz kaç para? <laughs> Namus ilahi nedir? Allahu Teala nam- dini İslam, Kur'an-ı Kerim. Yani dine saldırılıyor. Allah'ın namusu ayaklar altına alınmışken bizim namusumuz kaç para diyor. İşte Rabbini kıskanmak böyle bir şey. Allah'ını kıskanır, gayret eder dediği o. Onun emrinin çiğnenmesine gönlü razı olmaz. Izdırap duyar, acı duyar. İşte Allah'ın kulunu kıskanması da çirkinlikler içinde görmek istemez. Onun şeytanla aşna fişna yapması, nef- düşmanı olan nefsine taviz vermesi, yüz vermesi gayretine dokunur, gücenir, kıskanır. Aşk büyüdükçe o kıskanma şiddetlenir. Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf'a baktı diye neler oldu?
Yusuf gibi evlada baktı ya. Yani kim bakmaz, kim dayanabilir o güzeller güzeli kundakta ağladı diye bir, bir, bir şefkat ayırdı senelerce, ağlamaktan gözleri kör oldu. Yusuf Aleyhisselam cezaevinde, yanında birisi çıkıyor, tahliye olurken kralın yanında bize bir hatırlatıversen diyor. Boş bulunuyor, ağzından böyle bir şey çıkıyor. Allahu Teala o kişiye unutturuyor, yedi sene fazladan yatıyor.
<laughs>
<laughs> Neden? E benden başkasından bir şey istedim.
Bu da o gayrete dahil değil mi?
Aşkın büyüklüğünden. Tabii gayret, tabii.
Kıskandı.
Sevilene gayret. Yani yani düşmanına gayret. O da ayrı bir tarafı işin yani. Din düşmanlığı yapar. Kur'an-ı Kerim'e düşmanlık eder. Onun, onun hali yani tarife sığmayacak bir şey yani. Diyor ki mesela günahkar, cehennem hak etmiş müminlerin hali anlatılırken işte kimyada öyle bir utanç, öyle bir yani gayrete çarptı Allahu Teala, gayretini gösterdi, ona e, kızdığını, razı, razı olmadığını tebliğ etti. Cehenneme at beni diye yalvarır. Yani cehennem azabını geçen bir şey o artık yani. Sevilmediğinin tebliği. En büyük nimet onun rızası, cennet değil. En büyük. E, cennet rızasının tecelligahı olduğu için bir kıymeti haiz. Demin işte ne güzel ifade ettiniz. Yani cennet olduğu için değil. Rıza orada da ondan. Rıza orada tecelli ediyor da ondan. Yoksa tatlı olan, güzel olan. İşte şiirimizde beni kölem diye andın ya, yeter bana demiş olması aşkı öğretiyor, sevmeyi öğretiyor. Rabbim kulum dedi mi? Tamam geç geç gerisine, gerisine ya sen de aman, aman.
Peki. Şimdi